Şunu merak ediyorum esas. Şaban Sevinç, mesela neden Ekrem İmamoğlu'nun adaylığı, Cumhurbaşkanlığı adaylığı revaç bulmuyor, popüler olmuyor, karşılık bulmuyor? Yani neden? Çünkü benim gözlemlediğim kadarıyla CHP tabanında ona yönelik bir talep, bir parça oluşmuş durumda ve var gibi görünüyor. Bu varken niye Kılıçdaroğlu'nun adaylığı zorlanıyor gibi bir izlenim alıyoruz? Bu sorunun cevabını nasıl verebiliyorsunuz?
Ahmet Bey, ya kesinlikle katılıyorum. Yani Ekrem Bey şu anda muhalefet kamuoyunda, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni de aşan tüm muhalefet kamuoyunda, hatta genel Türkiye kamuoyunda en popüler isimlerden birisi Ekrem İmamoğlu. Nitekim işte İstanbul seçimini daha 2 yıl önce hani açık ara kazandı. AK Parti gibi kült bir iktidara karşı, devletin tüm imkanlarına karşı. Dolayısıyla tüm Türkiye kamuoyunda, Türk halkının gönlünde bir güçlü bir yer edindi. Dolayısıyla o günden beri Ekrem İmamoğlu Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı, yani 19 yıldır yenilemeyen, bakın Sayın Deniz Baykal'ın yenemediği, Sayın Kılıçdaroğlu'nun yenemediği Erdoğan'ı yenebilir diye, yenebilir gözüyle bakılan bir kişi haline geldi, bir figür haline geldi. Nitekim çeşitli bahanelerle işte Anadolu'ya gittiğinde, daha işte geçtiğimiz hafta Gaziantep'teki belediyeler toplantısına giderken parti örgütleri, Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri Ekrem İmamoğlu'nun popülaritesini kullanmak için kendisine Antep civarındaki illerde, ilçelerde toplantılar ayarladılar, mitingler yaptırdılar. Ekrem Bey'in popülaritesinden yararlanmak için parti örgütleri. Dolayısıyla hakikaten alıcısı çok yüksek.
Niye peki?
Ama maalesef Cumhuriyet Halk şimdi ne
Niye ittifak yapılmıyor ismi üzerinde? Hani niye Kuşoğlu adayımız Kılıçdaroğlu diyor?
ya
Bütün bu verilere rağmen.
vallahi Ahmet Bey şimdi o şöyle gerekçelendiriliyor, hani resmi görüş. Efendim işte Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanlığına aday olursa işte İstanbul Belediye Meclisi'nde AK Partililer ve MHP'liler Cumhur İttifakı çoğunlukta, işte oradan yapılacak seçimde İstanbul Belediye Başkanlığı'nı AK Parti'ye kaybederiz. AK Parti'ye geçer. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu aday olmasın ve belediyede oturmaya devam etsin. Hani belediye CHP'de kalmaya devam etsin.
6-7 ay değil mi o süreç ya?
<coughs> Bu gerekçe bana hiç inandırıcı gelmiyor. Neden? Çünkü dediğiniz gibi yani 8-10 ay sonra zaten belediye seçimleri yenilenecek. Cumhurbaşkanlığı seçiminden 8-10 ay sonra belediye seçimleri yenilenecek. Kaldı ki Cumhurbaşkanlığını kazandıktan sonra, yani Türkiye'nin iktidarını kazandıktan sonra İstanbul Belediyesi AK Parti'ye geçse ne olur, geçmese ne olur? Hani bir de öyle bakıyorum ben. Yani bir sene sonra 8-10 ay sonra yapılacak belediye başkanlığı seçiminde Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı olması halinde o rüzgarla İstanbul Belediyesi pekala tekrar kazanılabilir Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Bunun önünde hiçbir engel olmaz. Yani Cumhurbaşkanlığı kazanılabilirse. Dolayısıyla hani bu CHP'nin ya işte belediye AKP'ye geçer, o nedenle İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olmasın görüşünü ben şey bulmuyorum. Yani mantıklı ve akılcı bulmuyorum. Burada herhalde parti içi bir takım
Dengeler.
dengeler var ya da hani haksızlık da etmek istemem. Belki de ittifak içinde, hani Millet İttifakı içinde Ekrem Bey'e itirazı olan liderler ya da partiler mi var onu bilemiyorum. Ama hani genel kamuoyuna baktığında Sayın Cumhurbaşkanı'nı yenebilecek en güçlü kişi olarak Ekrem İmamoğlu görülüyor. Yani Türkiye kamuoyunda bir anket yapılsa muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı kim olsun diye herhalde Ekrem İmamoğlu açık ara, bayağı açık ara aday olarak çıkar.
Yapıyoruz.
Bu gerçeği ben de görüyorum.
Yapıyorsunuz, ne çıkıyor Hilmi Bey?
Bakacağım hemen.
Ha belki de gösterilecektir Ekrem Bey zamanı gelince. Hani şimdiden adı işte açıklanıp da belki yıpratılmasın diye çok konuşturmak istemiyor olabilir Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi. Hani zamanı gelince
Hilmi Bey bulana kadar Can Bey, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
ortaya çıkarmak düşüncesi olabilir.
Ya şöyle düşünüyorum ben, bir kere İlker Bey'in dediği bir şey vardı, çok katılıyorum. Sonuç olarak bir parti başkanı bugünün düzeninde Cumhurbaşkanı adayı olmalıdır. Çünkü icranın başıdır, yani temsili bir şey değildir. Dolayısıyla bir parti için zaten aday olma hakkı, Cumhurbaşkanı adayı olma hakkı o partinin genel başkanındadır. Yani aslında bu koşullar altında belediye başkanının genel başkan dururken aday olması
Garip.
enteresan bir durumdur.
Yani o zaman siz İmamoğlu'nun olmaması gerektiğini mi?
Olmaması gerektiğini söylemiyorum ama şunu söylüyorum sadece.
Ama bu söylediğinizden o çıkıyor.
Hayır, şunu söylüyorum. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun birincil olarak aday, öyle bir iddia da ortaya koyduktan sonra aday olması bir parti için doğal bir şeydir. Onu söylemek istiyorum.
Bu anormal mi olur?
Yani tabii yani eğer bir partinin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorsa o zaman tutup da neden belediye başkanı aday göstermiyorlar diye sormak çok doğru bir soru değil.
İmamoğlu olur. Ha.
Çünkü doğal olarak İlker Bey'in de isabetle altını çizdiği gibi bir partinin genel başkanı eski sistemde başbakanlığa aday olduğu gibi şimdi Cumhurbaşkanlığına aday olur.
Bu haklısınız ama diye şöyle itiraz ederler size. Yani ben hemen dile getireyim o kamuoyu şeyini. Haklısınız ama Genel başkanımızdan daha fazla kazanma ihtimali var. Kazanma ihtimali yüksek olduğu için biz onu istiyoruz.
Tam böyle bir talep vardır ki böyle bir talep içerisinde olan seçmen de var.
Buna ne dersiniz?
Onu da görüyoruz. Fakat orada da ilk turda söylediğimi söyleyeceğim. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yeni bir kampanya yürütüyor. Ve bu kampanyanın sonuçlarını değerlendirip tekrar bir karar verecektir diye düşünüyorum. Eğer bu kampanyayı yaptıktan, bu stratejiyi uyguladıktan sonra baktı hala daha ibre ondan yana değil, orada da bir ne pahasına olursa olsun inadı içerisinde olacağı kanaatinde değilim.
Ben olurum demez. Hayır, diyor, siz diyor şunu diyor, çok güzel anladım. Ya bir sabredin. Bir şey yürütüyor, strateji yürütüyor.
Bir şey yürütüyor. Tam olarak onu diyorum.
Bu stratejinin nasıl bir karşılık bulacağını görsün. Belki de diyecek ki İmamoğlu aday olsun diyecek.
Onu diyebilir, Mansur Yavaş aday olsun diyebilir veya bütün siyasi partiler adayını çıkarsın, bu iş ikinci tura kalsın.
Bilmiyoruz. Veya başka bir isim, Mansur Yavaş olsun
İkinci turda zaten doğal olarak bir muhalefet adayının etrafında toplanılsın diyebilir.
diye o da bir strateji olabilir.
Dolayısıyla ben de diyorum ki neden şimdiden burada kendini bağlasın? Bu bir stratejidir. Bunun uygulandığını düşünüyorum.
Çok güzel. Hilmi Bey, baktınız mı?
Bakıyorum da bulamadım.
Bakıyorsunuz.
<laughs> Şeyde kayboldum.
Metin Özkan. Bir dakika Metin Özkan, evet. Niye İmamoğlu olmasın? Yani bana göre hava hoş diyor.
Ben <laughs> bana göre de hava hoş. Yani biz Cumhur İttifakı olarak kim gelirse gelsin kardeşim, sıradakini çıkartın deriz. <laughs> Ama Kemal Bey
İmamoğlu kazandı ama.
Kemal Bey olsa daha bir memnun olacak gibisiniz.
öyle. Kemal Bey kaç yıldır genel başkan?
Bilmiyorum.
2010'dan beri herhalde, 2010'dan beri 11 yıl olmuş.
Yani 10 yıl. 10 yıldır.
Evet.
12 yıldır. 11 yıldır.
Bak, Kemal Kılıçdaroğlu aday olsun dersen sen
Demem.
Tabii o soru gelir.
Ekrem İmamoğlu aday olması gerekir o zaman.
Demem. Ben demin bir şey söyledim. Dedim ki özellikle Can Bey'in analizinden sonra bir 6 ay 10 ay bekleyecek. Sonra birini... Ben dedim ki işte torbadaki isim Ekrem İmamoğlu mu? Onun için cümlenin ilk başında konuya girerken Muharrem İnce dedi ki sen olmuyorsan ben adayım. Ekrem İmamoğlu da daha ilk işin başında belediye başkanlığının 3. ayında, 2. ayında belki de. Dedi ki o koltuğun sahibi var. Yani ve o asla tekzip edilmedi. Ekrem Bey de ya benim danışmanım öyle bir tweet atmış filan demedi. Söylemeye çalıştığım şu. 10 yıldır Cumhurbaşkanlığı adayı olacak rüştü ispat edemedi mi Kemal Bey? Daha neyi bekliyor? 6 ay beklesene, 12 ay beklesene.
Ama şu ana kadar izlediği siyasi, şimdi şu ana kadar izlediği siyasette özellikle son dönemde Bir Millet İttifakı oluşumunu sağlamak, bu oluşumu AK Parti'nin karşısına çıkartmak, Cumhur İttifakı'nın karşısına çıkartmak, o oluşumda bir tür koordinatör görevi görmek gibi bir yapısı vardı.
Olur mu canım? Ya bu bir stratejidir.
Ama diyor şimdi bundan sonra Cumhurbaşkanı adayı çerçevesine oturtan bir strateji izliyor diyor. İşte artık yavaş yavaş ben şunu yapacağım, ben bunu yapacağım, ben şöyle yapacağım dilini kullanmaya başladı.
Evet.
Genel başkan yardımcıları yavaş yavaş Kılıçdaroğlu adayımız olabilir demeye başladılar. Bir bunların diyor sonuçlarını görelim diyor.
Aynen.
Can Bey'in söylediği. De doğru mu özetledim?
Şaban Bey'in de söylediği doğru bir şey var.
Tam olarak onu diyorum.
Hayır, Can Bey'in de ben aslında size karşı değilim. Şaban da diyor ki yani yerel seçimlerin bitmesine, belediye başkanlığı seçimlerinin yenilenmesine 6 ay kala ya siz oturun oturduğunuz yerde orayı kaybetmeyelim sözü bana mantıklı gelmiyor. Bana da mantıklı gelmiyor. Ben işte tam da söylemeye çalıştım.
Bazıları da şey diyorlar Metin Özkan. Diyorlar ki yani İstanbul gibi güçlü bir kenti işte seçime 6-7 ay kala AK Parti'ye bırakmak da hiç mantıklı değil. Yani böyle bir ikilem içinde olduklarını söyleyenler de var. Ben de o görüşte değilim. Yani ben de bırakılabileceğini düşünüyorum ama böyle diyenler de var. Hani
Şimdi ben yine baştan tırnak içinde yani Cumhur İttifakı'nı destekleyen bir vatandaş olarak söylüyorum. Kimi koyarlarsa koysunlar şansları yok. Ama Ekrem niye yok?
niye? Ya niye yok?
Çünkü benim tabirim değil, yine onların tabiri, gevşek ittifakın yarın ne olacağı belli değil. Orada bakın, orada birbirine mıhlanmış bir yapı yok. Onun için Cumhur İttifakı'nın sağlamlığı şurada. Cumhur İttifakı ilk günden beri kamuoyunun önüne çıktığında şunu söyledi. Biz önümüzdeki ay şunu yapacağız. 2 ay sonra bunu yapacağız. 3 ay sonra projemiz şu. Libya'da bunu yapacağız. Suriye'de bunu uygulayacağız. Afganistan'da bunu yapacağız. O kadar net ki. Millet görüyor. Evet, ekonomik sıkıntılar, İlker Bey'in söylediği çok doğru bir şey. Ama bu sadece Türkiye'ye has bir şey değil. Bütün dünyada bu Covid-19 korona sürecinde ekonomik bir zedelenme, gerileme var. Ama bununla ilgili de Türkiye'nin günden güne işte enerji buluyor. Bulduğu doğalgazla dalga geçen bir muhalefet var. Mutfağa ne zaman gelecek? Şimdi bunları millet görüyor. Onun için hani diyor ki ya muhalefet eleştiriyorsun, eleştiriyorsun, eleştiriyorsun da projenle. Şimdi Cumhur İttifakı'nın karşısında Millet İttifakı'nın adayı şunu yapabilirse, evet Kanal İstanbul Şurasında hata var. Ben Kanal İstanbul'un yanına bir de Kanal İstanbul 2 yapacağım diyebiliyorsa Kanal,
Niye desin abi, yapmak birincisini yapmamasını istemiyor.
ha işte onu söylüyorum.
Bu arada toplumun %60'ı Kanal İstanbul'a karşı.
Bunu eleştirirken
Neden?
de
Pardon?
Toplumun %60'ı İstanbul'a karşı. İstanbul kanalına, İstanbul'a değil, İstanbul kanalına
yani
Yok öyle bir
karşı.
tabii muhalefet tarafında mı yapılıyor iktidar onu bilemem.
sonuç.
Hilmi Daşdemir de yok öyle bir şey diyor.
İşte onu diyorum. Nerede yapıldığını anketin bilmem. Şimdi bazı anketler şöyle Ahmet Hakan Bey.
Türkiye çapında canım.
Sizi tenzih ediyorum. Diyor ki kardeşim toplumun %70'i buna karşı. Ya Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde yaparsan bu anketi %80'i karşı çıkar. Ya çık sokakta yap. Bu anketçileri tamamını karalamak adına değil ama ben anketlere şöyle karşıyım.
Neyse şimdi
Birçok anket var, değerli anketçilerimiz var.
Can Bey bilimsel çalışan araştırmacı tabii.
Hilmi de Can, ya bunlar tenzih ederek söylüyorum ama onlar da katılacak.
Neyse bu anket tartışması yapmak istemiyorum ya.
Onlar da katılacak ki birçok merdiven altı anketçi var.
Doğru.
Var yani, bu sizin de mesleğinizi karalıyor.
Ya şöyle şimdi Onur hatırlattı bana kulağımdan.
Yo, ona katılıyorum da.
Diyor ki şeyi gördün mü dedi. Hakikaten ben bunu görmemiştim. Samsun mitingi Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Ya biz neyi tartışıyoruz abi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu aslında adaylığını resmen deklare ediyor burada.
Tabii tabii.
Bak. Bu cümleler kendisine ait değil mi Onur? Bu güzel ülkeye adaleti getireceğim, siyaseti kirlilikten arındıracağım. Kadın erkek eşitliğini sağlayacağım, huzuru ve bereketi getireceğim. Kavgayı bitireceğim. 13 tane uçak mı var, lüks arabalar mı var? Satacağım hepsini. 5 yıl içinde huzurun ve refahın olduğu bir Türkiye. Bunu yapacağım. Sözüm söz, mutlaka yapacağım. Ya bu adaylık konuşması değil mi?
Gençler korkmayın diyor onun devamında.
Söylem ve
Tamam ya artık.
Cesur olun diyor.
eylem birliği yok.
İyi de şimdi Ahmet Bey ya uçağı 13 uçağı
Ben dedim size zaten ilk başta aday diye.
Söz alabilir miyim?
Ben ilk bölümde dedim size aday diye. Ya Kemal Kılıçdaroğlu aday.
13 uçağı satacağım diyorsunuz.
Kılıçdaroğlu'nun söylem ve eylem birlikteliği yok.
Bu tür mitinglere Meral Akşener de o da özel jetlerle gidiyor.
Anket sonucunu söyleyebilir miyim muhalefetin adayıyla ilgili?
Çok inandırıcılığı da yok bunun.
Hilmi Bey buyurun. Ben diyorum ki bu sözleri söyleyen bir Kılıçdaroğlu'nun biz hala oturmuş aday olup olmayacağını tartışıyoruz. Ya bu böyle bir ben adayım diye bas bas bağırıyor yani bu sözler. Hilmi Bey buyurun.
Yani
Bağırmıyor mu?
bu noktada Kılıçdaroğlu aday olmak istiyor. Aday olmak için de az önce Metin Bey söylemişti yanılmıyorsam, peşrev de çekiyor. Yani yoklama yapıyor tabiri caizse. Kamuoyu bunun tartışsın istiyor.
Tabii.
Daha önce mesela bizim yaptığımız araştırmada sizce Cumhurbaşkanı seçimlerinde muhalefetin adayı kim olmalıdır sorusuna Mansur Yavaş diyenlerin oranı %29. Ekrem İmamoğlu 13.3 Şaban Bey. Kılıçdaroğlu 8.7, Akşener 7.3 şeklinde devam ediyor. Şimdi burada Kılıçdaroğlu Kendisini hiç öne sürmedi ve öne sürmediği için de çok tartışılmadı. Tartışıldıktan sonraki süreçte kendisi birazcık daha potansiyelini görecek. Potansiyelini gördükten sonra
Yalnız bu sonuca göre
Söylediğini söylüyorum.
nedir?
eğer
Aday olur mu olmaz mı?
Hilmi Bey, bu sonuca göre yani eğer anketler, araştırmalarla belirlenecekse Cumhurbaşkanı adayı Millet İttifakı'nın Mansur Yavaş'ın hemen aday ilan edilmesi lazım bu sonuca göre. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi hepsinin az önce ben ilk turda söylediğim şuydu hatırlarsanız.
Değil.
Kılıçdaroğlu'nun potansiyel olarak oy potansiyeli oldukça fazla şey açısından bariyeri en az muhalefetin adayı olabilecek isim. Neden? Bir tarafından HDP'yi yakalayabilir rahatlıkla, diğer taraftan da İYİ Parti'yi yakalayabilir. Diğer adayların hiçbirinin böyle bir potansiyeli yok. Mansur Bey'in
Ya mesela İmamoğlu da bence bu bir dakika Hilmi Bey, İmamoğlu da bu tamam, Mansur Yavaş'la ve Meral Akşener'le ilgili böyle bir sorun var.
belli bir potansiyeli var ancak bir yere
Bu bariyer meselesi var HDP açısından. İmamoğlu'nun yok böyle bir sorunu ama İmamoğlu da bu profile, yani Kılıçdaroğlu profiline oturuyor.
kısmi olarak İmamoğlu'nun da çeşitli bu anlamda şeyleri var, bariyerleri var. Bazıları mesela Karadenizli olmasından dolayı Doğuluların bazıları Karadenizli olmasından dolayı İmamoğlu'na karşı bir tavır sergiliyorlar. Yani bunları da görmek gerekiyor. Sonuç olarak burada muhalefet düşünecek, çalışacak, herkesi tartıştıracak ve en iyi aday kim ona bakacak kuvvetle muhtemel olarak ama benim bu araştırmalar öne çıkan isimlerde kamuoyu üzerinden bir algı oluşuyor. Öne çıkan isim muhalefetin adayı olarak Şaban Bey olmuş olsaydı belki Şaban Bey'in ismi de anketlerde belli bir oranda çıkacaktı.
Yok, ben aday değilim.
<laughs> Ama İstanbul ve Ankara'daki belediye başkanlığı seçimlerinden sonraki süreçte Ekrem Bey'in birazcık yani genel siyasetle ilgili çok öne çıkması, kendi işinden ziyade genel siyasete mesaj vererek kendisini Cumhurbaşkanı adayı olarak bir yerde görmesi, işte o koltuğun sahibi var mesajıyla da görüleceği üzere İstanbul'u ihmal ettiği gibi bir sonuç var. Dolayısıyla İstanbulluların desteğini de kuvvetli olarak alamayan bir İmamoğlu'nun da seçilebilme ihtimal ve potansiyeli oldukça düşük.
Kılıçdaroğlu'nun potansiyeli var mı? Var ama hala Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın potansiyeli, hatta söyleyebilirim ki şu anki araştırmalara göre ilk turda bile çıkabilme ihtimal ve potansiyeli var.
Düşüyor diyorlar. Bak Metin Özkan bile AK Parti'nin oyları düştü diyor, düşüyor diyor.
Öncekiler gibi 50
İlker Bey bile diyor.
diyebilir ancak sonuç itibariyle adaya göre biz bunu söyleyeceğiz. Muhalefetin adayını belli olmadan hep buradaki konuştuğumuz her şey farazi olarak potansiyeller üzerinden konuşuyoruz. Ama şu an net olarak Sayın Erdoğan'ın %47 oyu var. O oyuna 3.5, 3.21 daha ilave olabilirse ilk turda Cumhurbaşkanlığını kazanma ihtimali ve potansiyeli var. Ha, AK Parti biraz yıprandı, AK Parti biraz yıprandı ama oylarının büyük bir kısmı şeye gitmedi. Yani muhalefete gitmedi. Bir kısmı MHP'ye gitti şeyde 24 Haziran seçimlerinde.
Bir kısmı da bölünenlere gitti.
İkisi 53.6 oy aldılar.
Yani AK Parti'den ayrılanlara.
Efendim? Küçük bir kısım ama.
Küçük bir kısım.
Öyle bir şey yok. Yani orada yüksek bir oy yok. AK Parti'den ayrılanların oy potansiyeli.
Yok yok onu diyor. Ya Hilmi şöyle, çok özür dilerim.
Babacan ve
Sözünü kesmek adına söylemiyorum. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi ya da Cumhur İttifakı eriyor meriyor diye bir şey söylemedik. Diyorum ki 20 yıllık iktidar, 20 yıl bir taşı önüne dikil, her gün üfle, kayayı yıpratırsın arkadaş. Tüm bunlara rağmen iktidarın oylarında belli bir kısım azalma varsa buna ekonomi, işsizlik, esnafın durumu, yaşadığımız son sağlık sorunları nedeniyle Covid-19 süreci, bunların hepsi etken. Bunlarda problem yok.
Peki, teşekkürler.
Ama yani %40'lardan %20'ye falan düşmüş bir Adalet ve Kalkınma Partisi yok.
Peki.
Ama %5 de diyelim ki azalmış olsun. Öbür tarafta muhalefetin genelinde bölünmelere rağmen büyük bir çoğalma yok. Onu söylüyorum.
Bir reklama gidelim. Reklamdan sonra ya geçen pazartesi akşamı Tarafsız bölgede Zülfü Livaneli Deniz Baykal'a çok ağır laflar etti, sözler söyledi. Bakalım Kemal Kılıçdaroğlu buna sahip çıkacak mı demiştik, çıktı.
Evet.
Biraz onun üzerinde konuşacağız.